Sıkıntılarımız yok mu? Elbette var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grup toplantısında konuştu.
İnsanların söyledikleri sözler, takındıkları tutumlar elbette önemlidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin ardından genel seçim tarihine ilişkin net mesaj verdi. Erdoğan on dört Mayıs'ı işaret etti.
Rahmetli Menderes on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide yeter söz milletindir diyerek milletin gönlüne girmiş ve sandıktan ezici bir zaferle çıkmıştı. Aynı şekilde rahmetli Özal darbenin gölgesinde girdiği seçimde Türkiye'ye çağ atlatma vaadiyle önemli bir başarı kazanmıştı. Biz de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek özgürlük ve refah özlemi içindeki milletimizin büyük desteğiyle hükümete gelmiştik. Şimdi de yeter söz de karar da gelecek de milletindir diyerek iki bin yirmi üçte milletimizin desteğine talibiz. Sözü de kararı da geleceğini de tayin hakkını milletimize bırakmak istemeyen vesayet heveslilerine rağmen Türkiye yüzyılını başlatacağız.